Poşet bulduk dedim ya, o poşet nerede?
Şu anda poşet elindeydi. Poşeti bu tarafa attı.
Sizin yanınızdayken yap.
Bunlardan bir tanesi.
Bir saniye arkadaş.
Araçta komiserim oldu.
Ne tarafa attı gördün mü?
Oradan bu tarafa attı.
Acaba bu muydu öyle şey göründü?
Sen bak dikkat et, orada elektrik var, çarpılma.
Murat acaba diyor bu muydu öyle havalattı ya.
Poşetin içindeydi. Büyük ihtimal parçalanmış da olabilir. Poşet havalandı ya.
Havalandı. Bak, tamam, başka yok zaten. Bunun içinde var.
Onun içinde var. Devamı da olabilir.
Besmece var bunun içinde.
Orada ikamet eden kimse var mı?
Şu anda kimse yok komiserim.
Ya bastığınız yerlere dikkat edin ha. Düşersiniz aşağıya. Var mı? Gitti bir şey şöyle biraz daha şöyle fırlattı. Arka tarafa doğru gitti. Evet. Diğer sonra paypara koymaya başladı. Zaten paypar.
Bulunmadı mı şimdi o dediğiniz?
Nasıl?
Bulunamadı mı?
Yok. Sadece o peçete var işte. Peçetenin içinde madde çıktı.
Oğlum şurada bir şey parlıyor mu? Baksana tam şu köşede.
İlla ben çıkaracağınız oraya var ya.
Tamam alanı aldık ya. Tamam abi. Dağılmış da olabilir poşetin içinde.
Nereden aldınız? Var mı?
Peçete içinde var mı?
Ben sağlık çalışıyorum abi.
Ya sağlık çalışansan madde niye?
Abi ben Bir şey kullanmıyorum abi.
Sağlık çalışanım diyorsun ya.
Sen ne iş yapıyorsun? Sağlık çalışanı mısın?
Ha, aynen.
Sağlıkta mı çalışıyorsun? Bence kötü örnek.
Neden kaçtın polisten?
Ben yakalanamam burada.
Getirin aşağısı da getirin. Kafana dikkat et.
Kafa nereye?
Memur numara var mı sende?